Nereye ateş ediyorum ya? Bak habire atağa kalkıyorlar ya.
Attack.
Şöyle devlerin altına sığınalım ki şey bize işlemesin. Ancak açarsınız zaten. O değil de bizim sürü full minyon sürüsü ya. Full minyonlar var şu an. Ama olsun minyon. Var ya biz kaleyi var ya. Al. Gidin yiğitler siz. Siz gidin. Siz yürüyün gidin. Yürüyün. Defolun. Bu kaleyi bizzat ben öldüreceğim bu kaleyi. La git git. Yürü git. Al oğlum. Aha ölüyorum. Aha ölüyorum. Aha da ölüyorum. Destek. Yok. Aha. Ölüyorum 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 ölüyorum. Çabuk attım. Sürem azaldı, ben direkt. Tamam. O da gitti. Bizim katırlar geliyor. Katır sürüsü. Buf. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoya görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.